Şeker fabrikalarının özelleştirilmesi en çok hayvancılığa sekte vurdu.
C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, şeker fabrikalarının özelleştirilmesinin hayvancılık sektörünü zora soktuğunu söyledi. Üreticinin yanından seslenen Gaytancıoğlu, "Üreticilerimiz hayvancılıkta çok büyük zarar ediyor" dedi. Gaytancıoğlu, üreticinin şeker fabrikaları özelleştirilmeden önce şeker pancarlarını fabrikalara teslim ederek küspelerini bedava aldıklarını belirtti. Gaytancıoğlu, üreticinin şu an küspenin tonunu iki bin iki yüz liradan aldıklarını, bu rakamın da yem fiyatına yakın olduğunu söyledi.
Şeker fabrikalarının özelleştirilmesi en çok hayvancılığa sekte vurdu. Çünkü eskiden üreticilerimiz fabrikaya şeker pancarı teslim ediyorlardı. Hakları olan küspeyi bedava alıyorlardı. Şimdi bu elimde gördüğünüz şeker pancarı küspesi tonu iki bin iki yüz liradan alıyorlar. Yani yem fiyatlarına yakın. E yem fiyatları da süt fiyatlarıyla neredeyse eşit. Üreticimiz hayvancılıkta çok zarar ediyor. Yeme çalışıyor, küspeye çalışıyor, yanda gördüğünüz gibi samana çalışıyor. Ama nedense süt fiyatlarıyla yem fiyatları eşit. Dolayısıyla hayvancılık yapamıyor. Yani fabrikaları özelleştirmenin hiçbir faydası olmadı. Keşke şeker fabrikaları kalsaydı da melas da üretseydi, küspe de üretseydi, melastan elde edilen alkolü kolonya olarak kullansaydık, dezenfektan ihtiyacımızı kendi kendimize karşılasaydık, şeker pancarı üreterek hem havaya oksijen verseydik hem de böyle yan ürünlerini hayvancılıkta kullansaydık.
Üretici vatandaş, hayvancılık bitti ama mecbur yapmak zorundayız dedi.
Şu an hayvancılık Cumhuriyet tarihinin en kötü günlerini yaşıyor, yıllarını yaşıyor daha doğrusu. Bizim çocukluğumuzda yirmili yirmi beşli yaşlarımızda üç tane beş tane büyükbaş hayvan bakan sütüyle hem kendini bakıyordu, hem çocuklarını okutuyordu, hem sigortasını, bağkurunu ödüyordu, hem de buzağlarını bakıyordu. Şimdi üç hayvan bırak bunları sadece kendini zor bakar duruma geldi. Şu an kesim fiyatları tam bir çıkmaza girmiş durumda. Hayvancılık şu an iyice bitti seviyelerine geldi ama mecburiyetten yapmak zorunda kalıyoruz bu işleri yine.
Bir an önce üreticimizin desteklenmesi lazım.